Merhaba arkadaşlar. Bugün akıl ve zeka oyunlarından PENTAGO oyununu size tanıtacağım. PENTAGO oyunu iki kişiyle oynanabilen strateji oyunlarından birisidir arkadaşlar. Oyunumuza geldiğimizde oyunumuz özel bir düzeneye sahip. dört ayrı parçadan kendi etrafında üç yüz altmış derece dönebilen otuz altı yarım küreden oluşan bir düzenek. Ee, oyun başlangıcında kura ile başlıyoruz. Kura ile belirledikten sonra oyuncular hamlelerini yapmaya başlıyorlar. Ee, oyuncular istediği herhangi bir yere taşını koyduktan sonra doksan derece saat yönüne doğru, sağ tarafa doğru bir tur çevirmek zorunda. Daha sonra diğer oyuncu oynayacak. Diğer oyuncu hamlesini yaptıktan sonra yine taşların olduğu herhangi bir tablayı istediği şekilde saat yönüne doğru doksan derece döndürdükten sonra hamlesini tamamlamış oluyor. Ee, boş tablalar çevrilemez. Daha sonrasında sıralı bir şekilde oyun devam ediyor. Yarışmacılar, oyuncular hamlelerini yapmaya devam ediyorlar. Buradaki amacımız şu, sıralı bir şekilde çapraz, dikey ya da yatay beşliği oluşturmak, en az beşliği oluşturmak. Burada ilk beşliği oluşturan oyuncu oyunu kazanmış oluyor. Hamlelerimizi yapmaya devam edersek, beyaz oynadı. Daha sonra siyah oynadı ve çapraz beşliği yaptı. Ee, bunu ilk yapan oyuncu oyunu kazanmış oluyor. Daha sonrasında diyelim ki oyuncular hamlelerini yaptılar ve her iki taraf da e, beşliği yapamadılarsa oyun berabere bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde oynanıyor. Bugünkü anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.